Millete sizi padişah kulu olmaktan kurtardım kolpasını atıp, içten içe tanrı olmak isteyen, boyca kısa ama hırsça dev olanın adıdır Kemal.
Atatürk'ün boyu aslında kaçtı? Genelkurmay Başkanlığı'nın yayımladığı özlük bilgilerine göre 1.74. Bu bilgiler yayımlanmadan önce İlber Ortaylı ve Yusuf Halaçoğlu gibi tarihçiler Atatürk'ün boyunun 1.68 olduğu görüşündeydi. Sonrasında Ortaylı ben de 1.68 olarak biliyordum. Bunun doğrusunu kim biliyor ki açıklama yapmış. Bunların lüzumsuz konular olduğunu düşünüyorum diyerek meseleyi gereksiz bir tartışma olarak nitelendirmiş. Halaçoğlu'nun açıklaması ise sicili ahval kayıtlarına atıfta bulunarak Osmanlı arşivinde fiziki durumları ortaya koyan bir kitap vardı. O kitapta el yazısıyla bilgiler bulunuyor. Oradan almış olabilirler, boyunun önemi yok zaten yönünde. Tersine görsel arama yöntemiyle de 2021'de İsveç Büyükelçiliği'nin 23 Nisan paylaşımında kullandığı orijinal fotoğrafa ulaşabiliyoruz. Tarih 4 Ekim 1934. Yer Ankara İsveç Büyükelçiliği. Atatürk'ün yanındakiler ise İsveç Veliaht Prensesi Louise Mountbatten ve İsveç Prensesi Ingrid. Aynı resepsiyonda çekilen farklı kareler de stok fotoğraf sitelerinde mevcut. Orijinal fotoğrafta görüldüğü üzere Atatürk yanındaki kişilerle yaklaşık aynı boyda. Yani görsel manipüle edilmiş. İddia yanlış.